Arkadaşlar, bugün yeni kalemliğimi düzenleme videosu çekeceğim. Bu yeni. Böyle şeffaf mavi bir kalemlik. Şurası şey gözüm. Yani ben buraya büyük ihtimalle boya kalemlerimi koyarım. Buraya da yani kurşun kalemlerimi falan koyarım. Böyle bence gerçekten çok güzel. Önce silelim. Önce ıslak mendille güzelce siliyoruz. Bu arada içini de sileceğim ben. Yeni olduğu için daha hiç kullanmadım bile. Altını da siliyorum. Şöyle şuraya da açacağım da açamıyorum. Şimdi içini de silelim. Bu biraz pis oldu. Ay. Tertemiz oldu. Evet, şimdi silme işimiz bitti. Arkadaşlar, bunu sildikten sonra biraz bekliyoruz. Bir 5 dakika, yani 5-10 dakika beklememiz gerekiyor. Çünkü yani bu ıslakken, kurumamışken eğer kalemleri falan koyarsak ıslanır ve kalemler ıslanınca kötü oluyor. O yüzden bir 5 dakika 15 dakika bekleyelim. Evet.
Evet arkadaşlar. Bekleyip geldim. Bu arada siz beklemek yerine kurulayabilirsiniz. Her yeri kurudu. Şimdi önce eski kalemimden kalemleri çıkartacağım. Pirit. Yani kalem dediğim işte şeyleri çıkartacağım. Arkadaşlar şimdi hepsini çıkardım. Şimdi birlikte yerleştireceğiz. Önce kurşun kalemlerimin olduğu yeri yerleştireceğiz. Bence burayı yapayım ama burayı da yapabilirim. Ay arkadaşlar kararsız kaldım. Sizce hangisini yapsam? Bence öne yapayım. Öne yapacağım. Mavi kalem. Sonra bir tane yeşil bir kalem ama yani tabii ki kuru boya. Yani ay kuru kalem. Ay yani kurşun kalem. Şey değil. Resim kalemi. Mavi bir kalem. Bu. Uçlu bir kalem. Sonra böyle el salı kalem. Her videomda bu pirit düşüyor. Böyle bir kedili kalem var ama ya da bunu koymayacağım. Çok kalabalık geliyor. Kırmızı kalem. Yeşil kalem. Çok oldu. Pandalı kalem. Pandalı da koymayacağım çünkü kalemim biraz yani küçük almalı. Beyaz kalem. Şu ikisini koymak istiyorum. İkisi böyle takımlar. Sevgili kaleme gerçekten çok işime görüyor. Bir tane de leoparlı alalım. Bir tane daha kırmızı kalem. Ve bu üçlü kalem. Bir de böyle çilekli bir silgi alıyorum. Aynı silginin avokadolusunu da alacağım. Pirit buraya sığar mı? Pirit sığmıyor işte. Kalem tıraşı da koyuyorum. Makas da sığ artık. Hı. Sığdı inşallah. Böyle kapatabilirsem artık. Kapanmıyor ama. Silgi bir tane mi alsam? Silgi bir tane alacağım.
Of, ne değişti ki? Kapanmıyor. Evet, zor bir uğraşlar sonrasında kapatmayı becerdim. Yani başardım. Şimdi burasını hazırlayacağız. Arkadaşlar burası için böyle bir pandalı kalemliğim var ama yani buraya yerleştirmeyeceğiz. Buradaki işte kuru kalemlerimi, keçeli kalemlerimi buraya yerleştireceğiz. O zaman hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben şu ucumu, bantımı ve bunu koymayı unutmuştum. Bunu çantama koyacağım. Pili de çantama koyacağım. Bandı ve ucu yani sığdırabilirsem artık. Kalem tıraşı da şeye koymayı düşünüyorum. Buraya. Yani başka yer yok çünkü. Bantı ucu da buraya koyarım belki. Şimdi <clears throat> önce buradan hangi ucu, hangi parmağı açalım? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Önce bunu açalım bence. Açtım. Arkadaşlar buradan hem keçeli kalemler hem de kuru boyalar çıktı. O zaman önce kuru boyalar ya da keçelilerden başlayalım. Keçelileri alıyorum. Ay. Şimdi öbür fermuarı açacağız. Acaba keçelilerin hepsi bu kadar mıydı? Yok, ha yok, değilmiş. Bir dörtlü daha var. Arkadaşlar bunlar da var. Böyle kalemler ama bunları galiba kutusuna koymayı düşünüyorum. Yani ben bunların kutusunu getireyim hemen. Arkadaşlar bunları buraya koyarken kutusunu atmamıştım ve iyi ki de atmamışım. Getirdim. Böyle bir kutusu var. Bence ben bu kutusunu bile seviyorum. Hatta burada yer yapmışlar böyle geçirmek için. Hepsini çıkartalım. Tamam. Şimdi bunları yerleştiriyorum. Bu arada bu kutuyu çantama koyacağım. Koyduktan sonra.
Şurada da arkadaşlar şöyle bir yer olmuş. Ay burası yok ki. Kapatma yeri vardı ama yırtıldı. Arkadaşlar o şurada olmalı galiba. Bir dakika. Arkadaşlar o benim eski kalemliğimde kalmış. Şura vardı. Böyle kapatma kilitleme yeriydi. Ama kopardı. Yani koptuğu için ben onu kalemliğime koymuştum ve şu anda da atıyorum. Yani çöpe atacağım. Evet. Bunu da hazırladık. Yaptık. Pirtim artık düşmedi. Evet, bu fermuar da bitti. Şimdi öbür fermuara geçiyorum. Bu fermuarda direkt kurular var. O yüzden kurulara başlayabiliriz. Önce şunları alıyorum. Şunları şöyle. İki tane geldi. Arkadaşlar alamıyorum. Çok sinir bozucu bir şey. Şükür. Hepsini koyacağım. Çünkü sığar. <clears throat> Bu kalemi kullanmak nasıl olacak hiç bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar burada bunu çıkarmak çok zor. Yani çok sert geliyor. Ve sonunda bitti. Kalemliğimiz de doldu. Kalem tıraşı şeyi falan buraya koyacağım. Çünkü bayağı yer kaldı yani. Şu avokado silgiyi de koymak istiyorum. Şunu da koyalım. Ama piridi buraya koysam şişer bence. Piridi çantama koyarım. O yüzden sıkıntı yok. Ucu da kenara koyacağım. Arkadaşlar bakın ucu yasladım. Ve bant. Bitti. Çok dolu dolu bir kalemlik oldu. Bence gerçekten çok güzel oldu. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu tarz böyle kalemlik düzenleme, yani kalemlik videolarının gelmesinin devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bay bay.